Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı ikinci kuşak sanatçılarıyla yolumuza devam ediyoruz. Bu, burada bu videomuzda Recaizade Mahmut Ekrem Üstad, Muallim Naci, bir diğer adıyla Ömer, Nabizade Nazım ile ilgileneceğiz arkadaşlar. Onlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Haydi devam edelim. Öncelikle arkadaşlar Üstad lakabıyla tanınan Recaizade Mahmut Ekrem'le başlayalım. Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar Üstad lakabıyla tanınır. Aynı zamanda kendisi mutsuz bir şair olduğu için Ağıtlar şairi olarak da e, bilmemiz gerekiyor. Çünkü üç oğlunu ve e, karısı Hakkı rahmetine kavuşmuştur. Muallim Naci ile bir tartışmaya girer ve bunun sayesinde yani bunun sonucunda kulak için kafiyeyi savunur ve kazanır. Cumhuriyet dönemindeki sanatçılarımızdan Ercüment Ekrem Talu'nun babasıdır. Alfred de Musset, Lamartine etkisi de öyküler kaleme almıştır. Şiirlerde yeni nazım şekilleri dener. Bunlar arasında işte balat falan dener arkadaşlar ama bu yeni denemiş olduğu nazım şekilleri maalesef e, şiirleri e, günümüze ulaşmaz. Yadigar Şebap, Nami Seher, Nijat Ekrem, Pejmürde, Nefrin, Tefekkür gibi şiirleri vardır. Tiyatroları oynanmaya müsait değildir. Afife Anjelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala yahut Amerikan Vahşileri, Vuslat gibi tiyatroları vardır. Vuslat, içli kıza benzetecektik. Hatırlayın, unutmayın arkadaşlar sakın. Şiirlerinde romantizm, romanlarında ise realizm. Hatırla, ilk realist romanı da bu abimiz yazmıştım. Peki hocam, başka neler söyleyebiliriz bu abimiz hakkında? Arkadaşlar, kendisi Tanzimat sanatçısı olsa da Servet-i Fünun edebiyatının temellerini atan bir kişidir. Avrupa'ya edebiyatın gelişmesinde yol açar, eskiye karşı yeninin en büyük savunucusudur. Muallim Naci'nin karşısında Abdülhamit'in yanında yer almıştır. Kendisi arkadaşlar divan şiiri geleneği olan mahalleşme akımının özelliklerini de göstermiştir diyebiliriz. Kendisinin şöyle bir cümlesi vardır. Her güzel şey şiirin konusu olabilir. Ee, ve kendisi için şöyle bir ifadesi vardır arkadaşlar. Kendisine şiirin ilham perisi der. Şiirin ilham perisi der. Kendisi e, buna da inanmıştır arkadaşlar. Talim-i Edebiyat adlı bir kitabı vardır. Bunu da unutmayalım. Öğrencilere edebiyatını öğretmek için yazmıştır. Ee, başka ne söyleyelim? Sanat için sanatı zaten biliyoruz. Başka ne söyleyebiliriz?
En azından arkadaşlar genel özellikleriyle ilgili bunları bilsek bizlere yeterli olacaktır. Devam edecek olursak. İlk realist romanımız olan Araba Sevdası'nı kaleme almıştır arkadaşlar. Burada Bihruz ve Periveş Hanım'ı unutmayacağız. Halil Paşa da e, Araba Sevdası'nın resimlerini çizmiştir arkadaşlar. İlk def, ilk re, e, resimli romanımız da Araba Sevdası'dır. Unutmuyorsun. Bunun ön sözünde, Araba Sevdası'nın ön sözünde Erbab-ı Mutalaya adlı bir e, ifadede vardır. Bunu bir köşeye yaz güzel kardeşim. Ee, başka ne söyleyebiliriz? İlk edebiyat ders kitabımızı yazmıştır dedik. Talimi Edebiyat. Burada edebiyat ile ilgili teorik bilgileri bizlere aktarmaya çalışır. Yeni edebiyatı örneklendiren bir eserdir. Öyküleri başarısızdır. Şemsa, Saime, Muhsin Bey gibi öyküleri başarısızdır arkadaşlar. Kudema'dan birkaç şair. Burası arkadaşlar biyografi ve tenkit olan eserleridir. Ah Nejat adlı bir, yani Nejat Ekrem'e yazmış olduğu, on beş yaşındayken veremden ölen oğluna yazmış olduğu e, Nejat Ekrem için Ah Nejat adlı şiiri önemlidir. Name-i Seher ilk şiir kitabıdır arkadaşlar. Buradaki şiirleri genellikle divan edebiyatının özelliklerini taşıyacaktır. Yadigar Şebap adlı bir şiir kitabı var. Bu arkadaşlar Tanzimat şiiri geleneğine uygun yazılmıştır. E, bireysel temalara yer verdiğinde unutmuyorsun. Takdiri Elhan adlı bir şiir kitabı vardı. Yazarın şiirle ilgili görüşlerinin yer almış olduğu eleştiri türündeki eseriydi arkadaşlar. E, biyografik bir eser olduğundan bahsettik. Kudema'dan birkaç şairin. Başka ne kaldı arkadaşlar? Aklımıza gelmeyen bir şey kaldı mı? E, tiyatrosu var arkadaşlar. E, romandan tiyatroya çeviri. Atala yahut Amerika Vahşileri. Afife Angelik diye yine bir tiyatrosu var. Vuslat yahut Süreksiz Sevinç diye bir tiyatrosu var. Görev Çağrısı diye bir tiyatrosu var. Ee, başka aklıma gelen bir şey yok. Ee, şunu söyleyelim arkadaşlar. Muhsin Bey, nerede o? Muhsin Bey adlı tiyatrosunun arkadaşlar bir diğer, pardon hikayesinin özür dilerim. Bir diğer adı şairliğin hazin bir neticesidir. Bir diğeri de şairli, şairliğin hazin bir neticesidir. Unutmuyorsun güzel kardeşim. Ee, Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz varsa e, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki daha başka eserleri de var ama ben hepsine yer vermek istemedim. Önemli gördüklerime yer vermiş oldum.
Muallim Naci'ye dönelim. Arkadaşlar Muallim Naci'nin asıl adı Ömer'dir. Kendisini zaten Ömer'in Çocukluğu diye bir eseri var. Biçimsel yönden eski edebiyatın temsilcisidir. Doğru. Fakat şunu söyleyemeyiz. Bu adam yeniyi temsil etmez diyemeyiz. Yeni edebiyatı savunmaz diyemeyiz. Unutmuyorsunuz bakın. Muallim Naci yeni edebiyatı da savunacaktır. Tekrar ediyorum. Yeni edebiyatı da savunuyor. Batıyı savunuyor. Savunmuyor değil. Ama eski edebiyatı da kaybetmek istemiyor güzel kardeşim. O yüzden unutmuyorsun. Göz için kafiyeyi savunur. Fakat bu duruma, bu durumda yenik düşer. İlk şiirlerini Hulusi mahlasıyla kaleme almıştır. Bir de arkadaşlar Mesudi Harabati lakabıyla gazeller kaleme almıştır. Mürüvvet, İmdadül Midat gibi gazeteler çıkartmıştır. Anılarını Ömer'in Çocukluğu adı altında toplamıştır. Victor Hugo'dan, Emile Zola'dan ve daha birçok sanatçıdan çeviriler kaleme almıştır. Lügat-ı Naci adlı bir sözlük çalışması vardır. Bu sözlük çalışması arkadaşlar çocuklar için kaleme alınmıştır. Kökten red anlayışına karşıdır. Az önce de söyledim. Eski edebiyatının temsilcisidir ama tamamen değişmesine karşıdır. Yeni edebiyatı sever mi? Sever. Hatta eserler verir. Hangi eserleri verir? Güvercin, Kuzu, Şamı Giriban, Dicle gibi şiirleri yeni edebiyatın etkisinde kaleme almış olduğu şiirleridir güzel kardeşim. Devam edecek olursak. Sanatçı hakkında arkadaşlar bazı eserler hakkında bilgiler verelim. Heder adlı tiyatrosu vardır. Vefatından sonra basılmıştır. Heder adlı tiyatrosu en çok bilinendir. Musa bin Ebil Gazan yahut Hemiyet adlı bir tiyatrosu vardır ama bilmene gerek yok güzel kardeşim. Zat-ı Nikateyn adlı bir piyesi vardır. Bilmene gerek yok. İntikat hatırlayın arkadaşlar, Beşir Fuat, daha doğrusu Beşir Fuat'ı henüz işlemedik ama İntikat Beşir Fuat ile mektuplaşmalarını anlatan bir eseridir. Şöyle böyle mektuplarım var. Muhaberat veya Muhaverat adlı bir eseri var. Edebiyata dair yazmış olduğu e, tıpkı Recaizade Mahmut Ekrem gibi bu da bir öğretmen. Hatta Cenab Şahabettin, Tevfik Fikret gibi üstadlar ilk başlarda Muallim Naci'nin etkisindeydi. O da gidip bir kendine kitap çıkartmış. Tıpkı onun yapmış, Recaizade'nin yapmış olduğu gibi. Bu aynı zamanda bir sözlüktür arkadaşlar. Ateşpare, Şerare, Firuzan, Sümbüle, Yadigar Naci, Mirat-ı Bedai adlı şiir kitapları vardır. Bunları birazdan açıklayalım. Demdeme yazmış bulundum. Muallim adlı eleştiri yazıları da bulunur. Demdeme bir, Demdeme iki, Demdeme üç unutmuyorsun. İlk köy şiiri niteliği taşıyan Köylü Kızların Şarkısı adlı şiirde kendisi kaleme almıştır. Ertuğrul Bey Gazi, Hamiyet adlı manzum destanları da bulunmaktadır. Belki de bunları ilk defa duymuş olacaksınız ama Ö S Y M artık biraz zorlamaya başladı. Başladığı için arkadaşlar bunlara da yer verirseniz ben mutlu olurum. En azından unutmazsınız diye umuyorum.
Ne demiştik? E, eserleri hakkında böyle bir kısaca bilgilendirme yapalım. Ateşpare. Arkadaşlar, Muallim Naci'nin e, yeni teknikle yazmış olduğu şiirlerinin bulunduğu eser budur. İstanbul'da basılmıştır. İlk şiir kitabıdır. Divan edebiyatından uzaklaştığı şiir kitabı da budur arkadaşlar. Bunun içerisinde manzum öyküler de yer almaktadır. Muallim Naci'ye ilk şöhretini kazandıran bu eserde Victor Hugo'dan, Prudhomme'dan tercümeler de vardır. Victor Hugo'dan, Prudhomme'dan tercümeler vardır. Devam edecek olursak Şerare. Şerare arkadaşlar divan şiiri tekniğine ve anlayışına bağlı olarak ele almış olduğu eserlerdir. Bunun içerisinde gazel, şarkı, kıta, terbi, rubai gibi eserleri vardır arkadaşlar. Kendisi bu kitabı için e, Şerarem edebiyat göğünde dolaşıp duran ateşparemin peykidir der. Şerarem edebiyat göğünde dolaşıp duran ateşparemin peykidir ifadesini kullanılır arkadaşlar. Çünkü sanat gücü bakımından en değerli eseri Şerare'dir. Firuzan arkadaşlar bu da Şerare gibi divan şiiri tekniğine, anlayışına bağlı olan bir eserdir. İçeriğine ve şekline bakıldığı zaman eskidir. Fakat içerisindeki yeni manzumeler e, bunu eski yeni arasında kaldığını göstermektedir. Sümbül, pardon Sümbüle. Arkadaşlar Sümbüle nazım nesri karışık bir yapıya sahiptir. Eserin birinci bölümünü Fransızcadan yapmış olduğu çeviriler realist manzumelerden almıştır. Ee, aynı zamanda da e, kısa hikayelerin ilk örneklerinden sayılabilecek küçük bir muthike. Şuraya yazalım. Küçük bir muthike. Küçük bir muthike. Bunları birazcık daha düzenlemem lazım bu notları galiba. Daha detaylı yapalım da. Küçük bir muthike. Bunun arkadaşlar ikinci bölümünde az önce bahsetmiş olduğum, nerede o, nerede o? Galiba diğer sayfada kaldı. Ömer'in çocukluğu bunun ikinci bölümünü e, ikinci bölümünde yer alır. Yadigar-ı Naci arkadaşlar burası zaten Naci'nin yadigarları demek. Muallim Naci'nin ölümünden sonra ilk şiirleriyle gazete ve dergi sayfalarından kalmış birkaç şiirini Şeyh Vasfi tarafından derlenmesiyle oluşur. Ee, Musab bin Ebul Gazan yahut Hamiyet adlı bir eseri vardır. Biz e, bu tiyatrosu çok önemli değil demiştik. Bunun da manzum bir destan olduğunu unutmuyorsun. Bunu sadece Hamiyet adıyla da bilsen olur güzel kardeşim. Gazi Ertuğrul Bey'den bahsettik. Gazi Ertuğrul Bey arkadaşlar üç yüz elli altı mısralık bir metindir. Ertuğrul Gazi'nin hayatı, hayat e, ve onun trajedisi anlatılır. Abdülhamit tarafından bu eseri ödüllendirilmiştir arkadaşlar.
Başka ne söyleyelim? Mirat-ı Bedai hakkında çok bir bilgim yok arkadaşlar. Sadece miratın ayna olduğunu unutmayın. Aynadan belki çıkartabilirsiniz bir şeyler. Evet kıymetli dostlar, devam ediyoruz yolumuza Nabizade Nazım ile. Nabizade Nazım arkadaşlar realizmden naturalizme geçmeyi başarmış olan bir sanatçımızdır. Köy konusunu kaleme almıştır. Karabibek, oradaki Sarı İmail ve Yosturoğlu'nu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Köy konusunu ilk defa kaleme alan kişidir. O da Antalya'nın Kaş ilçesinde geçmektedir. Kaş Adası'nın hemen karşısında ne var arkadaşlar? Göz Adası var. Bu da arkadaşlar iki sevginin göz ve kaş olarak e, timsal edilmesidir. Fakat Göz Adası Yunanistan'a aittir günümüzde. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Özür diliyorum, boğazımda bir şey var ama çözemedim. İlk psikolojik roman denemesi, ilk naturalist roman, ilk tezli roman gibi özellikleri taşıyan Zehra adlı bir romanı vardır. Buradaki kişiler, önemli olanlar Zehra, Suphi, Sırrı Cemal'dir. Emile Zola, Alphonse Daudet, Alexander Dumas adlı yazarların eserlerini de çevirmiştir. Yadigarlarım, Zavallı Kız, Haspa, Hala Güzel Bir Hatıra, Sevda, Seyye-i Tesamüh gibi öyküleri bulunmaktadır arkadaşlar. Heves Ettim adlı bir şiir kitabı vardır ve bu şiir kitabı resimlidir. Yine Heves adlı bir başka şiir kitabı vardır. Burada da arkadaşlar e, Mini Mini adlı şiiri önemlidir. Çocuklar için yazmıştır. Hazine Evrak, Afak ve Berk, Rehberi Fünun gibi gazeteleri çıkartmıştır. Hoşnişin bir diğer adıyla Cihanda Safa Bu Mudur adlı bir tiyatrosu vardır arkadaşlar. Hoşnişin adıyla bilmemiz daha doğru olacaktır. Esatir adlı mitolojik bir kitabı da bulunmaktadır. Ee, bakıldığı zaman arkadaşlar en azından Nabizade Nazım'la ilgili söylememiz gerekenler bunlar. Peki hocam herkesin eserinden bahsettiniz. Onun eserlerinden de bahsediniz, bahseder misiniz? Hay hay tabii ki bahsedelim. Karabük arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi e, ilk köy romanıdır fakat tam bir köy romanı değildir. Aslında bu bir uzun hikayedir. Ama köy yaşamını ilk kez o işlediği için, daha doğrusu sadece köy hayatını işlediği için bizim edebiyatımızda önemlidir. Toprak sorunları, geçim derdi, insanın tabiat karşısında vermiş olduğu mücadeleyi bizlere anlatır. O zaman şunu da söyleyebilir miyiz? Kırsal kesim gerçeğine ilk kez bir iki sanatçı değinmiştir. Tarla, bir çift öküz, e, harmana borç ödeme, faizle borç almak, kız alıp kız verme, e, bunlar arkadaşlar burada anlatılır.
E, bu tutumuyla birlikte günümüz hikayeciliğine gayet de iyi bir şekilde e, yetişir. Olaylar, tekrar ediyorum, Antalya'nın Kaş ilçesinde geçmektedir. Kahramanlar yöresel ağızlarla, diyalekt, diyalekt diyoruz biz bu duruma. Yöresel ağızla konuşur. Bu eserin ön sözünde arkadaşlar edebiyatımızda realizm ve naturalizm akımının bildirgesi gibi düşünülür. Bu eserin ön sözü edebiyatımızda realizm ve naturalizmin bildirgesi gibi düşünülür. Zehra adlı bir eseri var demiştik. Psikolojik özellikleri ağır basan bir eserdir. İlk psikolojik naturalist, ilk tezli roman özelliklerini taşır. İlk psikolojik roman denemesi diyelim. O daha tatlı olacaktır. Geniş bir gözleme yer verilir. İstanbul'da yaşayan bir Türk ailesinin ailesi gerçekçi bir gözle anlatılır. Kıskançlık duygusunu kontrol altına alınamadığı bu romanda ortaya çıkar. Bu nedenden dolayı ilk tezli romandır diyebiliriz arkadaşlar. Karakterlerin tasvir ve tahlili son derece başarılıdır. Zehra romanı Tanzimat romancılığımızın töresel gerçekliğinde etkin bir aşamayı vurgular. Namık Kemal romantizmden uzaklaşma çabasını başarıyla, e, Namık Kemal'in daha doğrusu romantizmden uzaklaşma çabasını Nabizade Nazım başarır. Tanzimat ile Servet-i Fünun edebiyatı arasında Türk ailesinin yaşam kültürünü, günlük izlenimlerini Suphi ile çok güzel bir şekilde bizlere aktarır kıymetli dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.